Aleyhisselatü Vesselam orduyu sefere çıkartacağı zaman orduyu kim donatacak dediğinde en öne çıkanlardan biri. En öne çıkanlardan biri. Kim Allah yolunda malını harcayacak denildiğinde Hazreti Ömer, hatırlayacaksınız. Bakın burası çok önemli. Bizim de bugün keşke becerebilsek diye söylediğimiz cümlelerden biri. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sen ne kadar getirdin ey Ömer? Ben diyor ya Resulallah malımın yarısını getirdim, yarısını da diyor evime bıraktım. Peşine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geliyor. Diyor ey Ebu Bekir sen ne yaptın? Diyor ya Resulallah neyim varsa hepsini diyor getirdim. Evine ne bıraktın? İşte önemli can, can alıcı nokta burası.
Allah.
Evine ne bıraktın ey Ebu Bekir? Allah ve Resulünü bıraktım diyor. Peki biz şimdi kendi nefsimize soralım. Allah ve Resulünü evimize bırakabiliyor muyuz? Evimize Allah ve Resulünün sevgisini, sevdasını, muhabbetini yerleştirebiliyor muyuz? Diyebiliyor muyuz? Ev, ha, ev halimizde mesela soframız Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasına benzesin. Hani bir örnek veriyoruz. Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Fatma odaya girdiğinde ayağa kalkıyor. Bırakın bizim ayağa kalkmamız, kaç tanemiz bunu nefsine yedirebilir? Ama bu bilinci, bu sevgiyi, bu muhabbeti evlerimize yerleştirmemiz gerekiyor. İşte Allah ve Resulünü bırakmak bu. Bizler bu dünyada çakılı kalmayacağız. Evlatlarımız bir gün şöyle bir soruya muhatap olurlarsa, babanızdan size ne kaldı, babanız size ne bıraktı dediğinde onlar şunu diyebilmeli ya da biz yaşantımızla şunu dedirttirebilmeliyiz. Babamız bize Allah ve Resulünü bıraktı dedirttirebilmemiz lazım. Öyle bir yaşantı yaşayabilmemiz lazım. Bu cümleleri vakit dolsun diye söylemiyoruz. Birbirimizi eylemek için söylemiyoruz. Bakın yine söylüyorum ve her derste söylemeye devam edeceğim. Bugün biz burada tiyatro yapmıyoruz. Biz bugün burada kendi adam desinler diye biz buraya toplanmadık. Biz şu an burada çok önemli bir şey yapıyoruz. bin dört yüz küsür yıldır devam ede gelen bir İslam davasının yürüyüşünü devam ettiriyoruz. Biz o adımlardan bir adım olabilmenin gayretini gösteriyoruz şurada.
O yüzden şu toplantıları daha kalitesini ve kalibresini arttıralım. Yani derse katılımı, yani bilgi olarak da mesela isimleri veriyoruz. Hangi sahabeyi işleyeceğimizi mutlaka onu bir gözden geçirelim. Şimdi uyku moduna